Herkese merhaba. BobCAM for SolidWorks V11 yenilikleri videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size V11 ile gelen aynalama yeniliğinden bahsedeceğim. Aynalama bu versiyona kadar çok istenen bir özellikti. Artık BobCAM V11 ile aynalama destekleniyor. Aynalama yapabilmek için takım yolunu oluşturdum burada. Çift tıkladım. Gelişmiş arayüz sekmesinin içinde kaba işleme sekmesine geldim. Aynalama kutucuğunu aktifleştirdim. Hangi düzleme göre aynalama yapmak istiyorsak buradan eksenlerimizi de seçebiliriz. Herhangi bir düzlemde belirleyebiliriz. Ben Y ekseninde aynalama yapmak istiyorum. Tamam dedim. Onaylayıp çıktım. Ve takım yolum çok kısa bir sürede burada aynalanmış oldu. BobCAM for SolidWorks V11 sürümü ile artık aynalama yapmak mümkün. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.